1976 Gümüşhane doğumluyum. Makine yüksek mühendisiyim. Lisans eğitimi Erciyes Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra yüksek lisansımı Londra'da King's College'de tamamladım. Şu anda diğer iş arkadaşlarıma göre veya meslektaşlarıma göre farklı yaptığım nokta, hiçbir zaman düşmekten korkmadım. Olaylar karşısında daha dirayetli olup süreçlerin her zaman üzerine gidip pes etmeden çalıştım diyebilirim. Kendi adıma hangi görev verilmişse şahsıma da, bu öğrencilik döneminde bir ders ödevi de olabilir veya aile hayatındaki işte babanızın vermiş olduğu görev de olabilir. Bu süreçleri mümkün olduğunca en iyi şekilde yerine getirmek gibi bir amacım, hedefim oldu. Bunları yaparken de günümüzde bu genel müdürlük pozisyona gelmeden önce de bir tasarımcıydım. Tasarım işini yaparken bile bir yol süpürge aracı tasarlarken çöp olmak veya işte burada yerdeki herhangi bir atık malzeme olmak gibi süreçleri yaşadım. Bu anlamda farkındalık oluşturdum diye düşünüyorum diğer arkadaşlarımıza da göre. Tavsiyem de şu olur. Ne iş yaparlarsa yapsınlar, bunun en iyisini yapmak için hedeflesinler ama çalışsınlar. Yani çalışmadan da çok zeki olmanız da yeterli değil. Geçmişte de yine yeni mezun olan arkadaşlarla mülakatlarım da olmuştu. Kendilerine de her zaman tavsiye ediyorum. Sonuç odaklı hareket etmesinler. Süreç odaklı yaşamlarını kurgulasınlar. Tabii ki bir hedefleri olsun ama o hedefleri her zaman bir tarafa koyup süreci doğru yönetiyor olmaları lazım. Örnek veriyorum, bir insanın zengin olmak gibi bir hedefi olabilir ama zenginlik hayatının merkezinde olmasın. O yola gidecek süreçlerde pes etmesinler, düşecekler. Düştükleri zaman da kalkmasını bilmeleri gerekiyor. Ve diğer taraftan da özgüven. Özgüven çok önemli. Bu özgüven de çalışmakla beraber paralel gidiyor. Yani içi boş olan bir özgüven hiçbir zaman başarı getirmiyor. Bunun için de çalışmaları gerekiyor. Şimdi her insanın kendine göre bir farklı bir hikayesi kesinlikle vardır. O hikayeler bireylerde farklı tezahürler oluşturabilir. Yani sizin için hiçbir şey anlam ifade etmeyebilir ama bendeki o tezahür başkalarında karşılık bulmayabilir. Ama kesinlikle insanlar da yaşadıkları süreç içerisinde süreçlerini iyi analiz ederlerse oradan bir mesaj alabilirler diye düşünüyorum. Ben normalde orta seviyeli bir aileden geliyorum. Annem ev hanımı, babam oto tamircisi.
Çok varlıklı bir aileden gelmiyoruz ama evinde tek erkek çocuğuyum. Hep şunu kurgulamıştım. Babamın maddi durumu benim için yeterli ve ben bu düzlemde hayatımı idame ettirebilirim gibi kafamda kurgu varken bir gün babam bana artık ayaklarımın üzerinde durmam gerektiğini, kendi başımın çaresine bakmam gerektiğini ciddi bir şekilde vurguladığı gün benim için milat olmuştu. Ayaklarımın yerine basmaya başladığı gün o gündür. Şimdi hayatımın her sürecinde kendime insanları mentor olarak adadığım insanlar olmuştur. Çünkü süreçleri hep analiz ederim. Kendimi de bu anlamda ayrıcalıklı kıldığım noktalardan bir tanesi de süreçleri hep okurum. Yani kendi içimde de, iç alemimde de, başımı yastığa koyduğum zaman da günün analizini yaparken de her süreçten bir mesaj alırım. Burada benim en büyük mentörlerden bir tanesi babamdı. Babamın davranışları benim kültürümü oluşturuyordu ve onun değer yargısını kazanmak benim için de çok önemliydi. Mentörlerden bir tanesi babam diyebilirim. Bir de Albayrak ailesine geldikten sonraki işverenlerimizlerden Muzaffer Albayrak'la olan münasebetim gereği onunla da yaşadığım bir süreci anlatabilirim. Bunu birçok çalışanıma da anlatıyorum. Normalde ben şimdiye kadar hep kurucu genel müdür oldum. Kurucu genel müdürler de normalde kurumsal genel müdürlere göre de daha agresiflerdir çalışma anlamında, tempo anlamında. Tabii işverenimize bir uçak seyahatinde kendisinin bana tavsiyesini sormuştum. Bir yönetici olarak ne tavsiye edersin? Kendisi de sağ olsun bana güzel bakmam gerektiğini söylemişti. Ne iş yaparsam yapayım. Bu da benim için önemli bir veriydi. Çok kısa bir öz bir kelimeyle bunun içerisinden kendime ne almam gerektiğine baktığım zaman normalde herkes şunu bekler. Ciron ne kadar? Ne kadarlık satış yaptın? Gibi sorular beklerken işverenin sendeki oluşturduğu o izlenim bende güzel bir mesaj oluşturdu. Muzaffer Bey de benim için güzel bir mentor olabilir. Kariyerimde kendimi en başarılı hissettiğim anlar sürekli oluyor. Sadece bir tanesiyle sınırlı kalmıyor çünkü takdir gördüğünüz zaman ki bizim imal ettiğimiz araçlar sokaklarda dört teker üzerinde hareket eden araçlar. Bunları gördüğümüz zaman ve müşterimizin de ailemizin de bizi takdir ettiğini gördüğümüz zamanki anın karşılığı parayla falan ölçülmez. O anlamda biz kendimizi başarılı gördüğümüz nokta bizim müşterimizin, son kullanıcımızın ürününden mutlu olması bizim için mutlu olduğumuz andır. Şimdiye kadar hep kurucu genel müdür olarak çalıştım ve hedefime de odaklandım. Süreci yönetirken hep hedefte merkezimde oldu ve bu işleri yaparken çalışanlarımın duygularını es geçtiğimin farkına vardım. Bu durum benim hayatımda Kendimi başarısız gördüğüm noktaydı. Tabii bunun farkına vardıktan sonra da artık bunu nasıl toparlayabiliriz şeklinde üzerinde çalışmaya başladım. Kesinlikle hedefe giderken de benim yaptığım hatalardan bir tanesi hiçbir zaman duyguları görmeksizin hedefe odaklanıp bu yönde çalışmak oldu. Artık bunu yaparken de insanların duygularını, çalışanların duygularını daha da göz önünde bulundurarak süreç yönetmeye çalışıyorum. Şimdi bende iki tezahürü var bunun. Gerek iş hayatı anlamında, gerekse şahsım adına. İş hayatım anlamında düne kadar bizim yurt dışından ithal ettiğimiz ürünlerimiz artık gerek kurumumuz olarak gerekse Türkiye'de imal ediliyor olması düne kadar yaşadığımız sancıların bugün başarıya döndüğü andır. Ürettiğimiz ürünler şu anda %80'ler, %85'ler oranında yerli. Ama düne kadar biz bu ürünleri yapabilmek adına yurt dışına bağımlıydık. O bağımlılığı değiştirmek için çok acılar çektik, çok süreçler yaşadık. Şükürler olsun bugün artık ithal eden bir kurum veya ülke olmaktan kurtulup ihraç eden bir kurum ve ülke pozisyonuna geçtik diyebilirim. Şahsım adına da tabii ki yurt dışından ithal ettiğiniz ürünler anlamında da muhataplarınızın karşısındaki bulunduğunuz konum çok farklıyken bugün geldiğimiz noktada işte bu ürünleri ihraç edip sokaklarda, yurt dışında, sokaklarda bu ürünleri gördüğümüz zamanki kazandığımız özgüven de tarifsiz. Benim elime bir CV aldığım zaman ilk baktığım şey süreklilik. Bu arkadaş ne kadar sık iş değiştirmiş ve ne kadar uzun süreli bir kurumda çalışmış ilk gözüme çarpan kriterlerden bir tanesi. Ondan sonraki süreçte de arkadaşla yaptığımız mülakatta ki bizim böyle tuzak sorularımız vardır. Ne kadar maaş istiyorsun gibi ki özellikle bu soruları biz yeni mezun arkadaşlarımıza sorarız. Önceliklerine dikkat ederiz. Burada yeni mezun arkadaşların öncelikleri çok önemli. İşi öğrenmek mi öncelik yoksa para kazanmak mı? Burada ben de genç arkadaşlar her zaman işi öğrenmenin merkezlerinde olması gerektiğini, değer oluşturmaları gerektiği bilinci kendi merkezlerinde olması gerekiyor. Ve bununla beraber de özgüvenlerini oluşturup arka planda da özgüvenli arkadaşlar görmek bizim aradığımız kriterlerden bir tanesi. Şimdi bizim bu pozisyona gelene kadar ki işte yeni mezun olmuş mühendislikten işte genel müdürlüğe gelene kadar ki bütün sürecimde hep önceliğim dinlemek olmuştur. Bu normal bir işçi de olabilir veya bir baş mühendis de olabilir. Kesinlikle dinlemeniz gerekiyor.
Dinlemeyip kendi başınıza bir karar verdiğiniz zamanki süreç her zaman yıkıcı olmuştur. Benim de kendi paydaşlarıma veya yeni mezun olan arkadaşlar her zaman tavsiyem, bir işçiyi de dinleyin, bir çalışan herhangi bir temizlikçi de olabilir. Bu arkadaşları kesinlikle dinlemek gerekiyor. Ben hayatım boyunca hep dinledim ama kendi süzgecimden geçirip bir karar verdiğim zaman da o kararın da arkasında durdum. Hiçbir zaman da birilerine mal etmedim. Bu sorumluluk bilinci içerisinde oluyor olması gerekiyor bana göre iyi bir yöneticinin. Herkesi dinleyip ve o dinlemenin sonucunda bir süzgeçten geçirip karar vermesi ve o kararın arkasında durması gerekiyor. Bu karar yanlış da olabilir, doğru bir karar da olabilir ama arkasında durması gerekiyor. Bir işletmeyi ayakta tutan bana göre en önemli noktalardan bir tanesi değerleri. Ve değersiz bir kurumun sonuç alabileceğini, kurumsallaşabileceğini zannetmiyorum. Buradaki patron da, işveren de, genel müdür de normalde kurumun kültürünü ve değerlerini oluşturur. Bunlar çok önemli olmakla beraber bir de amacı var bir kurumun. Amaç da para kazanmak. Para kazanmanız gerekiyor ki sürdürülebilir olasınız. Değerleriniz ve amaçlarınızı doğru oturtturduktan sonra çalışarak üzerine gidebilirsiniz. Organizasyon şemasının dinamikliği. Bu da çok önemli. Yani liyakat esaslı bir organizasyon şemasının olması gerekiyor. Şimdi bir işletmeyi ayakta tutan önemli şey değerleri. Biz bir kurumu kurarken de 6 yıl önce biz değerlerimizi ortaya koyduk ve onunla beraber de amacımızı ortaya koyduk. Amaçla değerleri birleştirdiğiniz zaman da o süreçte işverenimizle sürekli istişare ederek dinamik bir organizasyon şeması kurmamız gerektiği konusunda hemfikir olduk. Burada Ar-Ge bizim merkezimizde. Çünkü değer oluşturduğunuz, katma değer oluşturduğunuz nokta Ar-Ge. Güçlü bir Ar-Ge'niz olması gerekiyor. Ki biz bu Ar-Ge'nin tezahürünü, sonucunu özellikle bu pandemi döneminde o günün şartlarında ihtiyaç duyulan yeni bir makineyi anında piyasaya sunarak gördük. Tabii firmanın en önemli değerlerinden bir tanesi de amacı ve para kazanmak. Bu amaç para kazanmak kesinlikle olması gerekiyor. Diğer taraftan da paydaşlarımız ki bu müşterimiz, müşterimizi dinleyerek, onlardan gelen geri bildirimleri alarak kendi içimizde, ekibimizle beraber, burası bir birey firması değil, burası bir Türkiye'ye mal olması gereken kurumsal bir yapı olmasına gerektiğine inandığımız için bütün paydaşlarımızla beraber süzgeçten geçirerek sonuç elde etmeye çalışıyoruz. Firmamızın bir ailemiz olduğunu, ailemizin bir bireyi gibi bir bütün halinde hareket etmeye çalışıyoruz.